Su sorunu bunlardan en büyük sorunlardan biri. Çevre kirliliği, deniz kirliliği en büyüklerinden biri. Şimdi ben çok defa İSKİ'ye muhalefet eden biriyim ve yanlış yaptıkları yerde muhalefete devam ediyorum.
İstanbul Çevre Konseyi, TÜKONFED ve İSKİ yetkilileri, şehrin en büyük su sorunlarını masaya yatırdı. Toplantıda ilk sözü alan İstanbul Çevre Konseyi Onursal Başkanı Zafer Murat Çetintaş, Marmara Denizi'ni tehdit eden 54 farklı kirleticiye dikkat çekti.
Ancak şu var ki İSKİ tek başına suçlu değildir. Çünkü Marmara Denizi'ndeki müsilaj olayı 54 tane kirleticinin denize bırakılmasıyla oluşmaktadır. 54 tür kirletici vardır. 25 milyondan fazla insan kıyılarda yaşamaktadır. Yazın bu 50 milyona çıkmaktadır. Sadece bizdeki dereleri değil, Balıkesir, Bandırma, Çanakkale'deki derelerde koyduğunuzda ortaya Marmara'ya korkunç bir kirlilik akmaktadır. Yine yılda 56 bin gemi geçmektedir. Bunlar sintine suyu, balans suyu, tank washing'i hepsini yapmaktadır.
Daha sonra TÜKONFED Başkanı Aydın Ağaoğlu mikrofonu aldı. Ağaoğlu, temiz çevre hakkının temel bir insan hakkı olduğunu vurguladı.
Balık yemek de hakkımız, sağlıklı çevrede yaşamak da hakkımız. Sağlıklı çevreyi bize sağlayacak olan, müsilajın oluşmasına engel olabilecek önlemler açısından en yetkili kurumumuz İSKİ'dir. İSKİ bizimle hasım gibi davranmayıp yol arkadaşı gibi hareket etti. Gerçek olması gereken de buydu. Yol arkadaşı olmalıyız. Biz gördüğümüz eksiklikleri, onlar yapılabilecekleri, yapılması gerekenleri bizlere aktarmalı, biz onlara aktarmalıyız ve böylelikle tertemiz, sağlıklı bir çevreye ulaşma yolunda ilerlemeliyiz.
Bulgaristan'da olduğu için salonda olamayan İSKİ Genel Müdürü Şafak Paşa, toplantıya telefonla bağlandı, su projelerini anlattı.
Evet, ben öncelikle İstanbul Çevre Konseyi Başkanı Zafer Bey başta olmak üzere İstanbul'un çevre dostu insanlarına günaydın diyorum Bulgaristan'dan. Sayın Başkanımızın ortaya koyduğu B40 Balkan Şehirler Ağı toplantısı nedeniyle Bulgaristan'dayım. Dolayısıyla bu kahvaltı organizasyonuna katılamadım. Onun için çok özür. İnşallah başka organizasyonlarda aranızda olmayı arzularım.
Son konuşmayı İSKİ Genel Müdür Yardımcısı Bülent Solmaz yaptı. Solmaz, denizin kendi sorumluluklarında olmadığını ama çevre için üzerlerine düşeni yaptıklarını dile getirdi.
Çünkü bizim kanunen tanımlanmış denizle ilgili tek bir satır, tek bir görevimiz yok. Dolayısıyla bugünkü konuşmalarımızda ya da bugünkü sohbet toplantımızda ben elimden geldiğince idaremizin pozisyonu nedir, ne tür işler yapıyor cevaplarken aynı zamanda sizden gelecek olan her türlü soruyu açıklıkla, net olarak cevaplayabilirim. Niye? Ben 40 yıllık çevre mühendisiyim ve tüm meslek yaşantım su ve atık su üzerine geçti. Son 30 yılda da İSKİ'de çeşitli daire başkanlığı, şu anda da işletmelerden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak görev yapıyorum.
Su kaynakları, barajlar, Marmara'nın geleceği. Konuşmaların ardından sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri sordu, yetkililer yanıtladı.
Havzaların yeteri kadar bakımı ve temizliği yapılıyor.
İstanbul'un çeşitli yerlerinde kurulumu yapılan biyolojik arıtma tesisleri randımanlı olarak çalışıyor mu?
İstanbul Büyükşehir Belediyesi miras kapsamına giren ve yetkinin sizde olduğunu bildiğimiz Belgrad ormanlarında bulunan tarihi bentlerden iki tanesinin biraz fazla atılımlı olduğunu gözlemlemekteyiz. Bu mirası tekrar İstanbullulara kazandırmayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Melen ve Istrancalardan İstanbul'a gelen suların çalışmaları devam ediyor mu? O konu hakkında bir bilgi rica edecektim.
Yeterince yerel ve lokal bilgilendirme çalışmaları yapıyor musunuz? Bu konuda bizi bilgilendirirseniz sevinirim.
İstanbul'daki çeşmelere gelen sular kontrol altında mı acaba? Bunu soracağım.
Şadırvanlarla ilgili Yeşilay temsilcisinden yani yanlış not almadıysam camilerdeki ve şadırvanlardaki su kayıplarıyla ilgili bir çalışmanız var mı dedi. Bilindiği gibi ibadethanelere ayrım yapmaksızın bedava su kullanıyorlar. Bedava olmasından dolayı hani çok intizam ya da ihtimam gösterilmiyor. Fakat biz bunları da gene kontrol altında tutmak için sayaç, hani fatura basılmayan sayaçlarımız var. Hem sayaçlar üzerinden takip ediyoruz. Aşırı bir kullanım olursa oraya ayrıca müdahale ediyoruz. Ve ayrıca perlatör dediğimiz suyu daha tasarruflu akıtan aparatlardan da camilerden ve ibadethanelerden başlayarak bunların da tamamının montajını tamamladık diye biliyorum.
Kritik zirve, hatıra fotoğraflarının çekilmesiyle sona erdi.